Kızlar. Kızlar hemen kilerden bir turşu falan çıkarın. Ben Müjde Hanım sevmiyor diye şey yapmamıştım, çıkarmamıştım da.
Tamam. Seray sen tabakları getir.
Ay olacak iş mi ya? Olacak iş mi bu Zeren? Neden benim her şeyden en son haberim oluyor? Ben anlamıyorum ya. Ya ablama da aşk olsun ya. Aşk olsun yani.
Halacığım bir sakin olur musun?
Nasıl sakin olayım ya Zeren? Nasıl sakin olayım? Bak bu kadar hazırlık yaptık. Canımız çıktı ya bu dünürleri ağırlayacağız diye. Ha nereden çıktı bu Kemal Bey? Ya kimin nesi, kimin fesi? Anlamadım. Sen tanıyor musun adamı? Ya zaten nişanlı bir kızın böyle erkek bir misafiri davet etmesi uygun mu yani? Ay ablam da nasıl izin vermiş? Hayret ya. Allah Allah.
Halacığım yemek bitince her şeyi Harika'ya sorarsın, tamam mı?
Zeren ya bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Ya ben bu Kemal Bey'i sanki daha önce gördüm.
Hı.
Yani gözüm bir yerden ısırıyor ama bir türlü çıkaramadım. Ya çok tanıdık geliyor adam, sana da öyle geliyor mu?
Yo. Hem ne alaka hala, nereden tanıyor olabilirsin?
Allah Allah, çok tanıdık geliyor ya. Ha, hazır mı o?
Evet.
Ha, ha. Hadi bakalım. Ha, Müjde Hanım. Dur bakayım sorayım neden gelmemişler acaba? Alo?
Sacide Hanımcığım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Müjde Hanımcığım. Nasılsınız inşallah?
Vallahi sizi sormalı. Cem yemeğin iptal olduğunu söyleyince...
Ha, vallahi çok üzüldük açıkçası. Bir sürü de hazırlık yapmıştık biz.
Ah çok çok zahmetler etmişsiniz. İyi de niye iptal ettiniz? Cem hiçbir şey söylemedi.
Nasıl? Biz mi iptal etmişiz?
Şekerim, siz ayrı konaklarda mı yaşıyorsunuz Harika'yla da hiçbir şeyden haberiniz yok?
Hayır, yani asıl biz sizi beklerken şimdi başkası gelince şaşırdık kaldık doğrusu.
Nasıl? Öyle mi? Başkası mı geldi? Bir sakıncası yoksa sormamda kim geldi Sacide Hanım?
Ha yok, Harika'nın bir arkadaşıymış beyefendi. Ya Müjde Hanımcığım, sen istersen benim ablamla konuş. Çünkü benim elim şey de şimdi hamurlu, olur mu?
Hiç merak etmeyin, soracağım. Konuşacağım kendisiyle. Hiç kuşkunuz olmasın. İyi akşamlar. Ne bu böyle köpüksüz kahve? Ben sevmiyorum ki. Bilmiyor musun?
Özür dilerim efendim.
Ne oyunlar oynuyorsunuz, ne dolaplar çeviriyorsunuz anlayacağım yakında.
<coughs> Ama müstehak size, müstehak. Yani yalancının mumu yatsıya kadar. Yapacağız şimdi ya. Of, of, of. Aa, bu kim şimdi?
Abi, Cem abiler mi geldi acaba?
Ben bakayım. Yok ablacığım sen bakma, ben bakarım.
İyi akşamlar şekerim.
İyi akşamlar Müjde Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş mu nahoş mu anlarız şimdi. Hepinize afiyet olsun. Bölmüyorum inşallah.
Müjde Hanım, hoş geldiniz. Hayırdır inşallah, ne oldu?
Onu size soracağız artık Süreyya Hanımcığım. Bizim yerimize bambaşka bir misafir davet eden sizsiniz. Öyle değil mi?
Bir yanlış anlaşılma oldu herhalde Müjde Hanım.
Kusura bakmayın. <laughs> Ben de yabancı diyorum, misafir diyorum. Halbuki siz Harika'nın yakın arkadaşıymışsınız, öyle duydum.
Müjde Hanımcığım siz şöyle otursanız ben size bir tabak koyayım.
Ben çok güzel doydum şekerim. Ben çok iyi doydum. Arkadan iş çevirmelerle, yalanlarla. Çok güzel doydum. Çok teşekkür ederim. Hiç zahmet vermeyin.
Müjde Hanım buyurun içeri geçelim, orada konuşalım biz sizinle.
Ne konuşacaksın içeride benimle acaba? Harika. Hı? Nişanlınla ailesini nasıl atlattığını mı anlatacaksın içeride bana? Yoksa düğün planları yapılması gereken bu sofrada neden bu beyefendinin oturduğunu mu anlatacaksın bana?
Ay Müjde Hanım, yani çok rica ederiz. Belli ki siz bazı şeyleri yanlış anlamışsınız. Şimdi bunları konuşmanın ne yeri ne zamanı Müjde Hanım.
Beyefendi pardon, siz kimsiniz acaba? Ne zamandır tanıyorsunuz Harika'yı?
Eğer kabul ederseniz ben size her şeyi anlatayım içeride.
Ay yoksa Harikacığım sen bizi yalanlarınla uyuttun mu? Göcek'te romanlar yazacağım falan derken. Yoksa bu beyefendiyle tatillere mi gidildi?
Aa, tövbeler olsun, nasıl lafa öyle Müjde Hanımcığım yani olur mu öyle şey?
Müjde Hanım.
Yeter. Ne münasebet? Kendinize gelin Müjde Hanım.
Ben müsaadenizi isteyeyim. Siz rahat rahat konuşun.
Kemal lütfen. Lütfen sen oturur musun? Rica ediyorum. Siz buyurun Müjde Hanım.
Ah, bir de beni kovuyorsun öyle mi?
Buyurun diyorum artık, siz ne anlıyorsanız.
Hepinize afiyet olsun.
Halacığım siz gelmeyin lütfen. Ben geçireceğim Müjde Hanım'ı.
Aa, durduk yere olanlara bak ya.
Kemal Bey ne olur kusura bakmayın.